Ben oraya bakamam.
Ver, ver, haydi ver, ver.
Oraya bakamam ben. Şurada bir şey var.
O damarlı yerini dışarı getirmeye çalışır.
Oğlum lahanaya bak yavrum, bak. Allah verdi. Ah. Boş ver.
Hani önce alalım.
Olmaz. Kamera. Foto kamera. At kız, ver oradan. Hadi ya Allah. Güçlü güçlü babacığım. Al kızım. Al. İşe geliyorum. Yaz, kış demeden işe geliyorum. Ha, o kadar. Çok zor. Aha ayaklarımıza bak, yağmurluklarımıza bak. Da çalışıyor, geliyoruz, kesiyoruz. Motorcu geliyor, yüklüyoruz. Sonra kamyonu bekliyoruz. Kamyon da geliyor, yüklüyoruz. Gece saat 6.30'da eve gidiyoruz. Çok güçlü. Kadın çok güçlü. Kadın özgürlüktür, kadın anadır, kadın güzeldir. Allah yaz kış demeden çalışıyoruz.